القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, şehadeten münciyeten min azâbillah ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu dâ'ina ilallah. Ve sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve alâ hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. Hususan minhum alel e'immeti bil hakkı umerâil müminine Ebi Bekrin ve Umara ve Osman ve Ali ve alâ bakiyyeti sahabeti ve tabi'ine lehum bi ihsanin ilâ yevmiddin. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu innallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulkilleti tecrî fil bahri ve mâ yenfu'un nâse ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtihâ ve besse fîhâ min kulli dâbbe ve tasrîfir riyâhi ve sehâbil musakhkhari beynes semâi vel ardı le âyâtin li kavmin ya'qilûn. Sadakallahu azîm. Ve an Âişe radıyallahu anhâ kâl, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne şemse vel kamera âyetâne min âyâtillâhi فإذا رأيتم ذلك فادعوا Allah لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته إذا رأيتم ذلك فادعوا Allah وكبروا وصلوا وتصدقوا يا أمة محمد ما من أحد أغير من Allah أن يزني عبده أو تزني أمته يا أمة محمد لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Cemaat-i Müslimin ihvanı din. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki, Estaizu. İnne muhakkak fi halkis semavati, göklerin yaratılışında vardır. Yani eğer müşrikler Allah'ın varlığına, birliğine, kudretine bir ayet, bir mucize, bir delalet, bir işaret istiyorlar ise inne muhakkak fi halkis semavati, göklerin yaratılışında vardır. Vel erdi, yerin yaratılışında vardır. Ve ihtilafil leyli ve nehari. Ve ihtilafil leyli, gecenin ihtilafında ve nehari, gündüzün ihtilafında vardır. Yani gece gidiyor, gündüz geliyor, gündüz gidiyor, gece geliyor. Ondan sonra gece uzuyor, gündüz kısalıyor, gündüz kısalıyor, gece uzuyor. İşte bu, bu, bu gidip gelmeleri, uzayıp kısalmaları ihtilaf derken kasıt bu. Gecenin gündüzün ihtilafında vardır. Vel fülkilleti tecri fil bahri ma yenfa'un nase. Vel fülki, gemide vardır. Elleti, öyle gemi ki yecri, tecri akıyor fil bahri, denizde, bima yenfa'un nase, insanlara fayda verecek şeylerle denizde akan gemilerde vardır. Yani insanlara fayda veren şeyleri taşıyorlar, yiyecek taşıyorlar, eşya taşıyorlar denizlerde. Su, küçücük bir taşı atıyorsun, suya batıyor. Kocaman devasa gemi suyun üzerinde duruyor. Neymiş? Suyun kaldırma prensibiymiş. Mevlamız Celle Celaluhu suya bir kaide koyuyor. Bizim maslahatımız için, bizim menfaatimiz için, bizim kârımız için, bize faydalı olacak şeyleri taşısın diye Allah Celle Celaluhu suya bir kaide koyuyor. Kulum, deniz de Allah'ın kulu, su da Allah'ın kulu. Kulum, ey mahlukum, ey yarattığım şey, sen küçücük bir şey senin üzerine konduğu zaman ağırsa onu batıracaksın. Ama büyük bir şey konduğu zaman işte ben sana bir kural koyuyorum. Onun taşırdığını onun kilosundan düşüreceksin. O düşen kilondan sonra gelen işte bir matematik koyuyor Mevla Teala oraya. O matematiğe göre Mevla Celle Celaluhu onu bizim faydamıza kullandırtıyor bize. Bu kainatta ne varsa arkadaşlar Mevlamız Celle Celaluhu bizim için yarattı. Halaka lekum ma fil ardı cemi'an. Yeryüzünde ne varsa toptan sizin için yarattı. Mevla kaidelerle, kurallarla, sünnetullah, Allah'ın yolu. Kaide kural yani yol. Sünnetullah, Allah'ın yolu. Mevla'nın Celle Celaluhu kaideleriyle, kurallarıyla bu kainatta düzen işliyor arkadaşlar. Mevla'nın Celle Celaluhu kaideleriyle, kurallarıyla düzen işliyor. Ortada bir kaide varsa, ortada bir kural varsa, ortada bir kanun varsa o kanunu, o kaideyi, o kuralı Mevlamız oraya vaz etti. Mevlamız oraya onu koydu da onun için var. Vel fülkilleti tecri fil bahri bima yenfu'un nase. Denizde insanların menfaatiyle akan, menfaatiyle akan gemiler için gemilerde de vardır.
Ve ma enzelallahu mines semai min ma'in. Ve ma o şeyde de vardır ki enzelallahu Allah indirdi Celle Celaluhu mines semai semadan min ma'in. Allah'ın hani Allah'a delil mi istiyorsunuz? Ah sana delil. İstemediğin kadar delil. Yerlerde Allah'ın varlığına, birliğine, kudretine delalet var, işaret var. Göklerde işaret var. Gecenin gündüzün gidip gelmesine, uzamasında, kısalmasında işaret var. Denizlerde yüzen, sizin faydanıza olan şeylerle yüzen gemilerde size işaret var. Gökten yağan yağmurda size işaret var. وَمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ مَاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. فَأَحْيَا diriltti Allah Celle Celaluhu el-arda yeri bihi o yağmur ile, o su ile ba'de mevtiha ölümünden sonra ölmüş gibi oluyor toprak. Allah Celle Celaluhu sizin için gökten yağmur yağdırıyor. O ölü olan, kara olan, kuru olan, çoraklaşmış olan toprak birdenbire yeşermeye başlıyor. Bak, delil mi istiyorsunuz? Aa size delil. Bak delil. Mevla sayıyor diyor. Bak bunda delil var, bunda delil var, bunda delil var, bunda delil var, bunda delil var. Sabah okundu arkadaşlar. Muhaldir amaya temsili ekvan. Yani sen amaysan sana ben ne yapayım yani? Sen ama isen, senin görme kabiliyetin yok ise, senin anlamaya niyetin, hevesin yok ise sana ne yapayım? Güneş koskocaman delil, yer koskocaman delil, ay koskocaman delil, doğmaları batmaları delil, yağmurlar delil, rüzgarlar delil, denizler delil, gemiler delil, her taraf delil. Fî kulli şeyin lehu ayetun. Her şeyde Allah'a ayet vardır. Tedullu ala ennehu vahidun. Tedullu delalet ediyor ala şunun üzerine ki ennehu Allah vahidun vardır, birdir. Her şeyde buna delalet eden ayet vardır. Her ayet arkadaşlar işaret, alamet. Burada bir ayet vardır. Hepsinde. Ve mâ enzelallahu mines-semâi min mâin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtiha. Öldükten sonra yeri o toprak o su ile diriltiyor. E toprak ölüyor, Allah onu diriltiyor. E bu, anla işte buradan. Biz de öldükten sonra Allah bizi de böyle diriltecek. Ve besse fiha min kulli dabbe ve besse döşü ve besse döşüyor, yayıyor fiha Allah Celle Celaluhu o su sebebiyle yeryüzünde yayıyor. Min kulli dabbe her türlü canlıdan, yürüyen canlıdan Allah yeryüzünde yayıyor. O su sebebiyle oluyor hepsi. Allah bunu size indiriyor. Gökten size su indiriyor. Allah Allah. Mesela diyelim ki şuradan bir tane çeşme çıktı. Biz buraya tesisat döşemesek buradan çeşme çıkar mı? Ha, buraya çeşme, çeşmeyi buraya koymakla da iş bitmiyor. Buraya kadar böyle, değil mi? Tesisat döşenecek. Su, su deposundan buraya kadar ne olacak? Boru döşenecek. Sadece çeşme koysak da su akmaz buraya. E düşün, yani burada kendi kendine su olmaz. Hop gökten su akıyor Mevla Celle. Gökten ama bir, hep gözümüzün önünde ya. Hep yaşıyoruz ya. İnsan hiç anlamıyor bunları. Hiç bunlardan tesirlenmiyoruz maalesef. Oysa Allah Allah demesi lazım. Ya Rabbi sen bize gökten, aa dün dolu yağdı. <laughs> Allah Allah.
Ben İzmir'e gel, doksan kaçta geldim ben? doksan beş, doksan beşte geldim İzmir'e. Ben gelmeden kısa bir zaman önce kurbağa yağmıştı. Hatırlar mısınız bilmem arkadaşlar. En Maruf Hoca Efendiler gelmişlerdi buraya. Dönüşte onlar anlatmışlardı. Kurbağa yağmıştı. Ne oluyor işte? Su, su buharı ile beraber kurbağa yumurtaları yukarı çıkıyor. Bulutlarda yetişiyor. Bu, bulutlarda kurbağa oluyor. Allah Allah. Bak şimdi yumurtalar, su, kurbağa, kurbağanın yumurtası su buharı ile beraber yukarı çıkıyor bulutlarda. Uygun ortam buluyor. Canlanıyor orada. Yukarıda kurbağa canlanıyor. Sonra pıtır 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 tepeden aşağı kurbağa düşüyor. Çamur yağıyor. Ayet arkadaşlar, ayet, ayet. Ve beste fîhâ min külli dâbbe ve tasrîfir riyâhi, rüzgarların çevrilmesinde vardır. Ve tasrîfir riyâhi ve sahabil musahhar beynes semâi vel erdi, yer ile gök arasında size amade kılınmış, yeryüzü, yeryüzü ile gökyüzü arasında boyun eğer kılınmış bulutlarda vardır. Baktın mı pamuk gibi görüyorsun. Halbuki tonlarca su var içinde. Baktın mı pamuk gibi. Pamuk gibi böyle. Bu bulut, hiçbir şey yok dersin. Halbuki tonlarca o bütün yağmur olan su var ya, hepsi onun içerisinde. Onu, o suların hepsinin ağırlığını topla, o bulut öyle ağır işte. Sehaben sikalen suknahu ila beledin meyyitin. Sehaben sikalen, ağır bulutlar mı buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Baktın mı pamuk gibi, yani hava nesi ağır diyeceksin ama ağır bulutlar. Ağır bulutlar ki o bütün su onun içinde işte. Ve sehabel musahhar beynes semai vel ardı le ayatin, elbette bunlarda ayet vardır. Li kavmin yaqilun, akleden kavim için. Aklını kullananlar için, akıllı adamlar için bunlarda bir sürü madde saydı Mevlamız Celle Celaluhu. Akıllı adamlar için bunlarda ayet vardır. Ha sen aklını bu tarafa kullanmazsın, başka tarafa kullanırsın. O zaman sen bunlardaki ayeti görmezsin. Geçersin önünden gidersin. يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Yeryüzünde nice ayetler vardır ki kullar onun üzerinden geçerler ama ondan yüz çevirirler. Geçersin, görür, anlamazsın onu, idrak edemezsin, intibak etmezsin ona, basarsın gidersin, basarsın gidersin, basarsın gidersin. Halbuki çok büyük bir şey vardır orada. Mevlamız ikaz ediyor bizi arkadaşlar. Bunların hepsini biz gördük. Bunlardan bize gizli olan bir şey yok. Ne gece, ne gündüz, ne yer, ne gök, ne rüzgar, ne yağmur, ne deniz. Bunların hepsini biz gördük. Biz deniz görmemiş adam değiliz, rüzgar görmemiş, yağmur görmemiş adam değiliz biz. Kar görmemiş, dolu görmemiş adam değiliz. Gördük hepsini. Mevla ikaz ediyor, bak bunlarda size ayet vardır. E ona göre. Bakın şimdi hadis-i şerife. Hicretin onuncu senesi arkadaşlar. Hicretin onuncu senesi Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bir oğlu var idi, İbrahim küçük, vefat etti. Onun vefat ettiği gün güneş tutuldu. Güneş tutulduğu zaman arkadaşlar namaz kılınır. Ay tutulduğu zaman, güneş tutulduğu zaman namaz kılınır.
Namazdan sonra Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam işte bu okuduğum hadis-i şerifi buyurdular. Ashab-ı kirama rıdvanullahi aleyhi mecmain. İnne an Ayşe radıyallahu anh'a, Hazreti Ayşe validemizden rivayet olundu. Kal, ha, kalet olur o zaman. Hazreti Ayşe validemiz buyurdular ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular. İnne şemse, muhakkak ki güneş, vel kamera, ay, ayetani min ayatillahi, ayetani, bunlar iki ayettirler, min ayatillahi, Allah'ın ayetlerinden iki ayettir bunlar. Ay, güneş, bunların ayetlerinden iki ayettir. Rüzgar Allah'ın ayetidir, bulut Allah'ın ayetidir, yağmur Allah'ın ayetidir, toz Allah'ın ayetidir, dağ Allah'ın ayetidir. Bakarsan, görürsen, yakilun, likavmin yakilun, akleden kavimsen, akleden adamsan, toz da Allah'ın ayetidir, dağ da Allah'ın ayetidir, zerre de Allah'ın ayetidir, küre de Allah'ın ayetidir, akledersen. Ama ve lakin bunlara akletmeyip, bunları akletmediğin halde kendini bir de akıllıdan zannedersen, sen böyle tın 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 geçersin gidersin, hiçbir şey yok ondan sonra. E ay ve güneş Allah'ın ayetlerinden iki ayettirler. La yen, şimdi Peygamberimizin oğlu vefat etti ya o gün, sonra güneş tutuldu ya, insanlar düşündüler, daha cahiliyeden yeni çıkmışlar. İnsanlar düşündüler yani bak Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli oğlu vefat ettiği için güneş tutuldu. Peygamberimiz arkadaşlar hep hakkaniyet üzere, hep doğruluk üzere. Bakın dikkat edin şimdi, ortada bir toplum var, bir sürü din var ortada, hep batıl dinler var, putlar var. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam tebliğ ile çıkıyor ortaya, insanları irşad etmek için. Ondan sonra oğlu vefat ettiği gün güneş tutuluyor. Ve insanlar da kendilerinden düşünüyorlar ki bak Resulullah'ın oğlu vefat ettiği için güneş tutuldu. Böyle bir durum arkadaşlar insanın davasını kuvvetlendirmek için ne kadar delil olur değil mi insanın eline? Mesela Peygamberimiz aleyhisselam, Peygamberimizi hani koy kenara, böyle bir iddiada bulunan insan bunu kendisine böyle duvar yapar, buna yaslanır. Bak, bak görüyor musun? Bak benim dediklerim doğru, ben hakkım, ben Allah'ın özel kuluyum, bak benim oğlum öldü diye güneş bile tutuluyor yani. İnsanlar da zaten böyle inanmaya meyilli. Ne kadar insan kendini kuvvetlendirir değil mi? Ama Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hakkaniyete bakıyor sallallahu aleyhi ve sellem. İlme bakıyor, adalete bakıyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Kendisinin teyit edilip edilmemiş olması onun için önemli değil. Önemli olan onun için hakkaniyet üzere olsun. İnsanları yanlış yönlendirmesin, insanlar doğ- yanlış yapmasınlar, insanlar doğru bilsinler, doğru yapsınlar. İnne şemse vel kamera, muhakkak ki ay güneş ayetâne min ayatillahi, Allah'ın ayetlerinden iki ayettirler. La yenhasifâne lemevti ahadin ve lâ li hayâtihi. Kimsenin doğumuna, ölümüne tutulmazlar. Bunlar Allah aa, bugüne tevafuk etti, denk düştü bugüne. Yoksa benim oğlum öldüğü için güneş tutulmadı bugün. Bu Allah'ın ayetleridir. Allah'ın ayetidir bu. Allah'ın ay bak ayet, demin saydıklar, saydığımız maddeler gibi bunlar Allah'ın ayetidir.
Mevla bunlarla bizi ikaz ediyor. Mevla bunlarla bize kendini gösteriyor. Mevla bunlarla bize kuvvetini, kudretini gösteriyor. E ondan sonra sen, sen düşüneceksin, çıkartacaksın. La yenhasifâne lemevti ahadin ve lâ li hayâtihi. Bunlar kimsenin doğumu, ölümü için tutulmazlar. Fîdâ râeytum zâlike, bunu gördüğünüz zaman böyle böyle acayip hadiseler, ay tutulması, güneş tutulması, birdenbire gündüzün ortasında ortalık iyice karardı. Acayip acayip yağmurlar, acayip acayip rüzgarlar, evler, arabalar uçuyor gidiyor falan. Böyle şeyler gördüğünüz zaman fed'ullâhe, Allah'a dua edin. Estaizu billah. Zâlike yukavvifullahu bihi ibâdeh. Zâlike bu, işte bu hani bu acayip olaylar, yukavvifullahu, Allah korkutuyor bihi bunlarla ibadehu, Allah bunlarla kullarını korkutuyor. Ya ibade, ey kullar, fettekûn, benden korkun. Allah korkulsun istiyor kendisinden. Allah kullarını korkutmak için böyle şeyler gösteriyor. Kullarım bak görün, korkun benden. Korku sevgiden öncedir arkadaşlar. Evet, o laf cambazlığıdır sevgi. Sevgi, sevgi kıymetli iştir ama korku sevgiden öncedir. Korku sevgiden öndedir. Korku sevginin yaptıramadığı çok şey yaptırmaya muktedirdir arkadaşlar. فَاِذَا رَأَيْتُمْ ذَٰلِكَ, bunu gördüğünüz zaman yani ay güneş tutulması ve buna benzer böyle yani normalde vaki olmayan olaylar gördüğünüz zaman فَدْعُ Allah, Allah bak ayeti gördüğün zaman ne yapıyormuşsun? Ayeti gördüğün zaman basıp geçiyorsun, gidiyorsun, yan gelip yatıyorsun. Hayır. Ayeti görünce ne yapıyormuşsun? فَدْعُ اللّٰهَ, Allah'a dua edin. Ve kebbirû, tekbir getirin. Allahu Ekber deyin, Subhanallah deyin, Allah'ı zikredin. Ve sallu, namaz kılın. Ve tasaddaku, tasadduk edin, sadaka verin. Heh, bak ayet görünce bunlar yapılıyormuş. Allah, ayet görünce yerler ayet, gökler ayet, geceler ayet, gündüzler ayet, denizler ayet, gemiler ayet. Ayet görünce ne oluyormuş? Allah'a dua ediliyormuş ayet görülünce. Bizim, gör, yani ayeti gördün ama sana bunları yaptırmıyorsa onu görmenin bir faydası yok. Allah'a dua edin ve kebbiru, tekbir getirin ve sallu, namaz kılın. Ondan sonra ve tasaddaku, tasadduk edin. Sonra orada mahzuf olarak yani sanki yanlışla bak bu güzel şeyleri yaptığınız gibi dua etmek, namaz kılmak, tekbir getirmek, tasadduk etmek gibi iyi şeyleri yaptığınız gibi günahlardan da sakının. Ya ümmete Muhammedin, ey ümmet, ey ümmeti Muhammed. Ma min ahadin, hiç kimse yoktur. Ağyeru daha kıskanç minallahi. Allah'tan da ma min ahadin, hiç kimse yoktur. Ağyeru daha kıskanç minallahi. Allah'tan daha kıskanç hiç kimse yoktur. Min en yezniye abduhu, kulu zina etsin. Ev tezniye emetuhu veya hanım kulu zina etsin. Bundan Allah'tan daha kıskanç hiç kimse yoktur. Yani insanın bir mahremi zina etse insan ne kadar gadaplanır, kızar değil mi? Ne kadar öfkelenir, ne kadar tepki göstermek ister insan. İnsanın bir mahremi zina etse Allah muhafaza etsin, insan ne kadar kızar, gadaplanır, öf, tepki göstermek ister, öfkelenir insan. Allah'tan daha gayretli kimse yoktur. E sen bu kadar öfkeleniyorsun, kızıyorsun, gadaplanıyorsun. Sen Allah kadar kızamazsın, gazaplanamazsın. Bak anla bak Allah ne yapar yani.
Ya ümmeti Muhammedin, ey ümmeti Muhammed, lev ta'lemûne mâ a'lemu. Bak Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam kelam-ı şerifini okuyorum arkadaşlar size. Lev ta'lemûne, eğer bilseydiniz, ma a'lemu, ma öyle şeyleri ki a'lemu ben biliyorum. Eğer siz benim bildiklerimizi bilseydiniz. Hani öyle misal teşbih aramızda anlatılıyor ya, hani kuzuyu biraz sonra kesecekler, o hala ot derdinde, derdinde, su derdinde. Lan birazdan kesecekler seni. Heh, önünüzdeki halleri bilseydiniz, ölümü, kabri, mahşeri, cenneti, cehennemi, ulaşabilmek ihtimali dahilinde olduğu sizin için mümkün olan cennetteki nimetleri bilseydiniz, başınıza gelmesi muhtemel olan o büyük azapları bilseydiniz, cehennem belalarını, musibetlerini bilseydiniz, ya dahiktum kalilen, elbette az gülerdiniz. Hayda! Lan biz bütün hayatı gülmek için yaşıyoruz. Bütün derdimiz, tasımız eğlenceli, keyifli bir hayat sürmek yani. Hayattan gayemiz bu. Hayattaki bütün çalışmaların sonu keyifli olsun diye değil, keyifli bir hayat yaşamak için değil mi? Mesela sabah kalkıyorsun, yedide sekizde işe gidiyorsun, akşam geliyorsun falan. Niye yapıyorsun? Niye gidiyorsun, çalışıyorsun? Rahat hayat yaşayasın, keyifli hayat yaşayasın diye çalışıyorsun. Bir iş başka bir iş, bir iş başka bir iş. İki işin şartlarına bakıyorsun bu sefer. Hangisi daha keyifli, hangisi sana daha keyifli bir ortam sunacak ona bakıyorsun. Bir, birisi daha keyifli ortam sunacaksa onu tercih ediyorsun. Niye? Çünkü keyif için yaşıyorsun. Maalesef arkadaşlar bu dünya, bugün de bu dünyanın çivisi böyle. Mayası böyle. Ama bu yanlıştır. Peygamberimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam bin dört yüz sene önce lev ta'lemûne mâ a'lemu, eğer siz benim bildiklerimi bilseydiniz le dahiktum kalilen, elbette çok az gülerdiniz. Şimdi çok gülmek marifet zannediliyor. Ama ceh- cehaletten. Çok gülmek cehaletten. Bilen adam gülmez. Gülemez. Gülüyorsa bilmiyor demektir. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ, eğer siz benim bildiklerimi bilseydiniz لَضَحِكْتُمْ kalilen, elbette çok az gülerdiniz. Bitmedi. Ve لَبَكَيْتُمْ كَسِيرًا ve lebekeytum, elbette ağlardınız. Kesiran, çok ağlardınız. <laughs> Hadi gülmek mevzusunu onu geçtik. Ağlamak mevzusu hiç yok arkadaşlar. Parmağına iğne batsa ağlarsın. Araba çizildiği zaman şaftı kayıyor insanın ya. Yolda gidin bili- biliyorsunuz arkadaşlar, yani memleketin halini biliyor, insanların halini biliyorsunuz. Yolda giderken bir park etmiş araba sürtsen böyle, arabanın sürtü bütün bütün bina iniyor aşağıya. Bütün bina iniyor aşağıya. Ne oldu? Araba çizildi, şu kadar çizildi. Çizildiyse ne oluyor yani? İnsin bir kişi, işlemleri yapın, yazın, çizin, tamam. İşin hakkı, hukuku neyse tamam, kabul başımın tacı. Bir kişilik iş o. yedi yaşındaki çocuk da iniyor, seksen yaşındaki nine de iniyor. Abi senin hanımın niye iniyor aşağıya? Kadının ne işi var bunun için aşağıda? He? Niye? Niye? Çünkü dünya, dünya. Ya bunlar için ağlıyor insan da ahiret için, namaz için, oruç için, abdest için, Kuran için geldin elli yaşında daha Kuran bilmiyorsun. Ağladın mı hiç?
Geldin elli yaşına daha Kuran okumayı bilmiyorsun. Ağladın mı hiç? Geldin otuz yaşına bir Fatiha okusan yedi yaşındaki çocuk yetmiş tane hatanı çıkartır. Ağladın mı hiç? Hocam olur mu? Namazın farzını say desem büsbütün sayamazsın. Abdestin farzını say desem büsbütün sayamazsın. Ağladın mı hiç? لَوْ تَعْلَمُونَ مَا عَلَمُوا eğer benim bildiklerimi bilseydiniz لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا elbette çok az gülerdiniz ve لَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا elbette çok ağlardınız. Elâ enne ahsenel kelâm eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm estaizu billah ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. Felillâhil hamdu rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemîn ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azîzul hakîm. Sadakallahu.